Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine bir kutu açılışımız var. Şöyle hemen göstereyim daha yakından. Spigen'in e, U S B C portlu e, adaptörü ArcStation Pro diye zaten burada yazmış. Gan destekli, e, yine gan destekli bir Spigen e, adaptör kutu açılışı yapmıştık. Bu otuz beş wattlık, hemen şöyle onu da göstereyim. Bu da yirmi wattlık olan versiyonuydu. Ee, yine Avrupa girişli E U plug diye buraya yazmış zaten. Şöyle aynı şekilde bu ürünümüzde gan destekli bir ürün. otuz beş wattlık, gördüğünüz gibi çift girişli. İki cihazınızı aynı anda bağlayabilirsiniz. Atıyorum e, cihazınızın bir tanesi yirmi wattta şarj olur. Yine hızlı şarj. Aynı şekilde diğer cihazınızda on beş wattla şarj olur. E, şöyle göstereyim. Tabii ki tek cihazda ba- bağlayıp otuz beş wattın tamamını da kullanabilirsiniz. Şöyle özelliklerinden bahsetmiş. yüzde otuz dört daha küçük. E, yani daha gelişmiş teknolojiyi daha küçük bir şekilde e, kutuya sığdırabilmişler. Burada bilgileri yazıyor. Bunları siz videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Gan teknolojisinden de bahsetmiştik. Ee, aynı şunda olduğu gibi burada daha detaylı bahsetmiş. Daha işte soğuk oluyor, ısınma yapmıyor, daha hızlı oluyor, daha güçlü oluyor ve daha küçük oluyor. E, gan teknolojisinin bazı özellikleri. Şu yandaki kısımları da yine göstereyim. İşte iki yıl garantisi var. Onun haricinde e, Quantum Boost özelliği var. Böyle yani ateşliyor mu diyeyim artık, e, boostluyor. E, onun haricinde işte güvenlik vesaire diye bahsetmiş. Hepsini tek tek okumaya gerek yok. Şöyle kutuyu açalım. Ürün nasılmış görelim. Buradaki güvenlik bandımız sağlam. Şurada iki tane güvenlik bandımız var, sağlam. Ee, şurada kodunu da görebiliyorsunuz. Tekrar göstereyim. Ve şu alt kısımdan açalım. Burada bir tane var çünkü. Şöyle hemen maket bıçağımla açacağım hızlıca.
Şöyle zaten open diye bahsetmiş. Şöyle çekebilirsiniz. Ben hızlıca kesmeyi tercih ettim. Ürünü Amazon'dan ben üç yüz T L'ye aldım. İndirim zamanlarında veya kupon olduğunda daha da ucuza alabilirsiniz. Şöyle kutusunu kenara alıyorum. Ürünün içerisinden çıkan kartlar, işte yardıma ihtiyacınız varsa burada mail adresi vesaire vermişler. Support, destek. Onun haricinde <clears throat> thank you demişler. Yine bu ürünü aldığınız için teşekkürler falan pişman. Şöyle bir tane kısım göstermişler. Instruction olarak. Yani kullanıcı zaten Type-C'den Type-C'ye bir tane kablonuz oluyor. Kutudan çıkmıyor. Not included diye belirtmiş zaten orada. Adaptörü alıyorsunuz. Kabloya bağlıyorsunuz. E, tablettir, işte telefondur. Her ne cihazı şarj edecekseniz. Şunu da kenara alıyorum. Şurada yüz yirmi watt'a kadar destekli yine bir şarj aletimiz var vesaire diye göstermiş. üç D teknolojisi vesaire diye. Bunu da kenara alıyorum. Şu thank you'yu da kenara alıyorum. Şöyle poşetinden çıkartalım. Ürün bir miktar ağır, böyle kalitesini hissettiriyor. Güzel bir sert plastikten Power Quality diye de belirtmiş. Spigen logomuz. Şöyle söylediğim gibi iki tane Type-C girişimiz var. Yine G A N yazısını burada görebiliyoruz. otuz beş wattlık Spigen e, adaptörümüz de bu şekilde. Şöyle tekrardan netliyorum. Söylediğim gibi daha önceki yirmi wattlık olan e, adaptörümüzün otuz beş wattlık olan versiyonu ve iki girişli. İsterseniz iki cihazı aynı anda şarj edebiliyorsunuz. E, bu da gerçekten çok çok iyi. Şöyle kutusunu da yanına koyayım. Yine tekrardan göstermiş olalım. Bu şekilde hızlıca böyle kutu açılışımızı da yapmış olduk. Söylediğim gibi ürünü Amazon'dan aldım. üç yüz T L'ye aldım. Ee, şöyle de bir tane kutuya koymuşlardı. Bundan çıkarttığım için bunu ayrıyeten şöyle göstereyim. Şöyle klasik Amazon kutusu biliyorsunuz zaten. Ee, bu şekilde göndermiyorlar.
Bazen içine kağıt vesaire destek atıyorlar. Bunu da atmamışlardı. Ee, ancak bir sıkıntı olmamıştır diye düşünüyorum. Herhangi bir yerinde kutunun ezik vesaire yoktu. Ee, her neyse, bu ürünü gerçekten düşünüyorsanız e, bu tarz bir ürün tavsiye ederim. Fiyatı da makul. E, indirime veya kupona denk getirebilirseniz çok çok daha iyi olur. Bu şekilde de videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse, e, bu adaptör kutu açılışı size bir fikir verdiyse, siz de kanalımıza destek olmak isterseniz, beğenirseniz, abone olursanız, yorum yaparsanız ve paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.